Merhaba, bugün sizlere bir kitabı en verimli şekilde nasıl okuyabileceğinizi anlatacağım. Basit ama etkili adımlarla kitap okuma keyfini nasıl artırabilirsiniz? Hadi başlayalım. Adım 1. Doğru ortamı seçin. İlk adım doğru bir ortamda okumaktır. Sessiz, rahat bir köşe zihninizin kitaba tam olarak odaklanmasını sağlar. Ayrıca iyi bir aydınlatma da göz sağlığınızı korur. Adım 2. Amacınızı belirleyin. Kitabı neden okuyorsunuz? Bilgi edinmek, eğlenmek ya da bir konuda uzmanlaşmak mı? Okuma amacınızı belirlemek, kitaba daha bilinçli bir yaklaşım sağlar. Adım 3. Not alın. Yanınıza küçük bir not defteri alın. Önemli gördüğünüz yerleri not edin. Bu okuduklarınızı daha iyi anlamanıza ve ileride hatırlamanıza yardımcı olur. Adım 4. Düzenli aralar verin. Kitap okurken ara vermek, zihninizin dinlenmesine ve öğrendiklerinizi sindirmenize yardımcı olur. Gözlerinizi dinlendirin, kısa bir yürüyüş yapın, sonra okumaya devam edin. Kitap okumak sadece bir sayfa çevirmekten ibaret değil, bir dünyaya açılan kapıdır. Umarım bu ipuçlarıyla okuma alışkanlığınızı daha da keyifli hale getirebilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.